Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Gözlerini bir an bile sınırdan ayırmıyorlar. Hem güvenlik önlemi alıyorlar hem de gelen düzensiz kadın göçmenlerin ihtiyaçlarıyla ilgileniyorlar. Türkiye'nin İran sınırında olası Afgan göçü dalgası nedeniyle tedbirler artırıldı. Asker, jandarma ve polis teyakkuza geçti. Çok sayıda özel harekat polisi de sınır hattı ve illerine takviye olarak gönderildi.
Buradaki görev alanımız ikiye ayrılıyor. Bir hudut kısmı var. Hudut kısmında Kara Kuvvetleri Komutanlığı personeliyle beraber hududun sıfır noktasında başta terörle mücadele, kaçakçılığın önlenmesi ve düzensiz göçmenle mücadele. Bunun yanında acil fiziki sınır güvenlik tedbirlerini kurmaya gelen inşaat firmalarının güvenliğini sağlıyoruz. Geri hatta ise Jandarma Genel Komutanlığımızın personelleriyle ana ve tali yollarda ve genel arazisinde operasyonlar yapıyoruz. Bölgeyi kontrol altında tutuyoruz.
Kadın özel harekat polisleri de görevdeydi.
Polis özel harekat unsurları da sınır boyunca görev yapıyorlar. Şu anda buradaki tim kadın memurlardan oluşuyor ve işte gördüğünüz gibi tam sıfır noktasında İran tarafına doğru gözlerini dikmiş, kuş uçurtmadan burada bekliyorlar.
Kadın polisler hem sınır hattını koruyor hem de gelen kadın ve çocuk göçmenlerle ilgileniyor.
Bayan Afgan düzensiz göçmenler geliyor. Burada sürekli erkek personellerle onların ihtiyaçlarını giderme noktasında sıkıntılar yaşanıyor. Bayan personellerimiz de bu konuda bize yardımcı oluyorlar.